Sizce milli takımın gelmiş geçmiş en iyi sağ ayaklı futbolcusu kim?
Sağ ayaklı futbolcusu Gökhan Gönül'dür benim için. Türkiye'nin cidden Gökhan Gönül'dür yani.
Abi sağ ayağı bence Arda Turan.
Ee, eskilere gidecek olursak ben Rıza Çalımbay derim.
Bence de.
Bence de.
Sol ayaklı futbolcusu?
Ergün Penbe. Bir Galatasaray olaraktan çok beğeniyorum yani kendisini.
Sol ayağı Arda Güler.
En iyi sol ayaklı oyuncusu Abdullah Ercan.
Orta saha, en iyi orta sahası?
Orta saha olaraktan Emre Belözoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
Tugay Kerimoğlu, Sergen Yalçın derim. İkisinden başkasını demem yani.
En iyi defans futbolcusu?
Bülent Korkmaz ya kaptan. Kaptan yani gönüllerde taht kuran birisi. Galatasaray olaraktan Bülent Korkmaz diyorum.
Defansı Bülent Korkmaz.
Burada iki tane şık var. Bülent Korkmaz, Alpay Özalan.
Son olarak da en iyi kalecisi?
Rüştü Reçber ya. Rüştü Reçber hakikaten yani bu Türkiye'mizin yıllarca kalesini korumuş, başarılar kazanmış bir kaleci olaraktan Rüştü Reçber diyorum ben.
Kalecisi de Volkan Demirel abi.
En iyi kaleci e, Rüştü Reçber.
Volkan Demirel.